Salli ala seyyidina Muhammed. Bu eseri hep o simsiyah bakışlar deyince aleyhissalatü vesselam ile yad ettim. Gerçekten muhteşemdi. Gerçekten maşallahınız var. Hakikaten yüzünüze toprak serpmek değil. Ülkeler arası gidip gittiniz. Üç yavrunuz var. Bir ay çok pandemi süreci, üç enstrüman ve hiç mesela bilmediğiniz bir eser çok kısa zamanda udunuzla ve sesinizle. Subhanallah, barekallah. Bu çok güzeldi. Biz hatta deşifre göndermedik bu eserde size. Biz size hiç deşifre göndermediniz. Kendi mücadeleniz, çalışmanız. Rabbim inşallah bu ilmi, musiki ilmi, sesi özünde Kur'an-ı Azimüşşan muhabbeti taşıyan bu ilmi sizlerle de çoğaltmak nasip etsin. Nice nice nesillere inşallah. Bugün Türkiye'den tohumları aldığınız musiki ilmi, özünde Kur'an-ı Azimüşşan taşıyan bu lezzet Allah'ın izniyle bugün Danimarka'dasınız ve daha nice nice yavrularımızla belki kim bilir nerelere kadar. Konu selametlik, İslam. Tüm dünya inşallah Rabbi Rahim öyle ya da böyle sebeplerle, hele ki böyle musiki, asil ve saygın ilimlerle, hiçbir sağı solu, hiçbir tarafı gözetmeksizin can, insan, insü can, böyle ferahlık içerisinde gönüllere şifa, nameler inşallah sizlerden sadır olacak. Çok şükür güzel bir cumaydı. Birleştirene yine hamd ile. Şimdi Nay-ı Şerif mi dinliyoruz bu güzel sohbetin ardından?
Aynı parçayı hocam, Hicaz Kar şarkıyı inşallah neyle çalıştık biraz.